Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat oynuyoruz. Mortal Kombat'a başladık. İnşallah güzel bir seri olur. Daha önceden oynamıştım. Şimdi de serisini çekmeye karar verdim. Bayağı gelişmiştim, sonra sildim, sıkıldım, işte öyle bir şeyler oldu. Neyse. Şimdi birinci bölüm Mortal Kombat. Evet, açılacak inşallah. Fight. Böyle tıklıyorsunuz. Eğer iki parmağınızla ekrana dokunursanız defans yapmış oluyorsunuz. Şöyle bir damage atıyorsunuz. Defans yaparsanız neredeyse ya hasar çok az alıyorsunuz ya da almıyorsunuz. Defans önemli. En iyi defans ataktır. beş yüz X P aldık. yirmi de paracık. Dandik bir şeyler geldi. Onlarla yükseltme yapabiliyoruz. Öyle. Şimdi üstüne tıklatıyor, yükseltme yapacağız. O bronz şeyle. Parçacıkla. Buradan para vererek de yükseltme yapabiliyoruz. Nike. Ya da buna basarak U S deyip böyle basıyoruz, level atlıyor. Kaç canında olduğu gösteriyor. Buradan tükürüyoruz ve bitiyor. beşte kuru kafa aldık. Level atladıkça kuru kafa alıyoruz beş tane. beş bin coins verdi. İyi, güzel.
Tam buradan free varmış, açalım. İnşallah Johnny ya da Sonya çıksın. Sonya. İnşallah Sonya çıkar. Püh. Şimdi onu onu seçtirecek bir saat. Arkadaşlar bir deneme şeylerini geçip geliyorum ben ya. Sıkıcı oldu. Neyse buraya geçelim. Her gün bir tane bunlardan seçtiriyor işte. Öyle. Hı, tamam şimdi üç tane aldık. Eskiden o şey yapardı böyle. Buradan alırdık. Mektuplardan bir şey gönderirdi. Bin tane kuru kafa vermişti. Onlarla da gizlidik. Gidip paket. İşte öyle şeyler yapardık, açardık. Hı. Şimdi şöyle. Buradan işte her şey para, her hayat olmuş para. Burada en sona geliyorsunuz. Buradan bir tane daha free açıyoruz. Hı. Buradan reklam izleyerek işte bir şeyler de onlardan da kazanıyorsun. Burada karakter var işte, biriktirdiklerini alabiliyorsun ya da paket açabiliyorsun. üç yüz yetmiş beş var falan. dört yüz, iki yüz, üç yüz, yüz elli. Bence iki yüz açın yani, daha mantıklı iki yüz. Neyse şimdi bir şey daha nereden gösteriyorduk? De bunlar böyle falan işte. Bir yer daha vardı turnuva gibi ya. Ha, buradan bir şeyler gönderiyoruz. Alıyoruz. Yüz yapmamız gerekiyor önce. Buradan kart sallıyorsun, öyle bir şey işte. Bir dakika. Ben de oyunu unutmuşum. Böyle sallıyorsun. yüz olursa tamam. Gönder. Bu bize yarın şimdi. Evet arkadaşlar işte gönderdik. Direkt beş tane geldi. Kılıç da verdi bize artı beş. Arkadaşlar ben şimdi tekrar gönderiyorum. Yarın geri gelecek.
Bedavaymış. Bir beş tane daha, üç tane mi kazandık? Bir tane de artı bir yelek. Onları takarız. Şimdi tekrardan yine gönderiyoruz. Bu sefer on iki tane mi? Hı. Bu yetiyor mu tek? Yetmiyor mu? E, kartımız kalmıyor ki. Hem bir kart çıkartırsak yaparız. Oradan sonra şuradan turnuvalara falan giriyoruz. Da on binlik falan para. Hmm. Bir yer daha vardı ya. Hayat bir şey sıralamanın üstünde kalınca ödül müdül veriyordu. Orayı bulup göstermeye çalışıyorum da şu an. Galiba iki gün sonra başlayacak. Öyle bir şey galiba. Şimdicik biz bir turnuvaları falan yapıp geliyorum. Ya da arkadaşlar bu bölümü kuleden geçelim. Gidelim yani, bir maç attım, içimden geçiyorlardı. Zar zor kurtardım. Yine ben bir oyunu iyice hatırlar. Tekrar şeyler yaparız. Dur atalım şuraya. Bunu böyle atalım. Tamam, let's go. Ben olmazsa birazcık geliştirir, öyle devam ettiririm. Hmm, maçı buldu. Yukarıda auto var. Kendi kendine savaşıyor ama siz o... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öldü adam.
Tamam. Aldık bunu da basitçe.
Well done.
Bir maçta atıp bitirelim.
Fight.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Derken ne oluyor?
Impressive.
Şimdi bunu al. Şimdi, şimdi ölüyorsun. Tak tak tak. Tamam, dodge. Sonra bunu geliyorsun, bunu alıyorsun. Tak dedik, geliyoruz, ölüyoruz. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.